Merhaba güzel ruhlar, ruh rehberine hoş geldiniz. Tek kart rehber videonuz bu da. Hemen kartı belirleyeceğiz. Öncelikle yayınlandığı tarih önemli tabii ki videonun. Ama ondan sonra size ne zaman ulaştığını baz alın lütfen. Çünkü zamansız videolardır bunlar. İhtiyaç olan mesaj ve rehberliğin kolektifin en yüksek hayrına olmasını diler, buna niyet ederim. Bakalım şimdi nasıl bir kart, nasıl bir mesaj gelecek. Peki. Kartımız burada. Harika. Çift taraflı çok güzel kartlardan biri. Böyle de görebilirsiniz. Böyle de görebilirsiniz. Aslında kart temelde bu şekilde. Düz tarafı bu. Bu kartın ters tarafı. Ancak dediğim gibi çift taraflı değerlendirilebilecek bir kart. Sizin hayata bakışınızı görüyoruz ve karşınızdaki kişiyi, özellikle ilişki içinde olduğunuz kişiyi ve ona bakışınızı görüyoruz. Bir başka şekilde böyle de görebilirsiniz bu kartı. Böyle de görebilirsiniz. Aslında dengelerin nasıl değiştiğini gösteriyor. İlişkinizdeki dengeleri. Bazen sizin daha pozitifte ya da daha güçlü ya da daha aktif olduğunuzu, bazen de diğer tarafın daha aktif olduğunu görüyoruz. Bu dengeyi sağlayan şey, siz belki de ilişkinin tek taraflı olduğunu düşünüyorsunuz. Ancak bu konuda çok objektif misiniz? Lütfen kendinize karşı dürüst olun. Çünkü sizin yaptıklarınızı görüyor ama karşı tarafın sizin için yaptıklarını ya da yapmaya çalıştıklarını görmüyor olabilirsiniz. Karşı taraf biraz daha sessiz, bazı şeyleri çok göz önünde yaşamaktan, söylemekten, ifade etmekten belki hoşlanmayan, daha içine kapanık birisi olabilir ya da daha az konuşmayı seven, bazı şeyleri çok net ifade etmekten ya da gösterişli sözcüklerle ifade etmekten hoşlanmıyor olabilir.
Bu onun samimiyetsiz olduğu anlamına gelmez ama onun enerjisi sizi çekiyorsa lütfen olduğu haliyle barışın ve olduğunuz halinizle barışın. Siz bu ilişkide neredesiniz? Nasıl davranmak istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Bunu kendiniz için yapıyorsunuz her şeyden önce. Yapmak istediğiniz kadarını yapın. Yaptığınız şeylerin karşı tarafa bir lütuf olduğunu söyleyecek ve karşı tarafı bu konuda ezecek bir enerji yaratıyorsanız o zaman hakikaten yapmak istemiyor olabilir misiniz acaba yaptıklarınızı? Sağlıklı bir sınır koymaya mı ihtiyaç var? Belki bunu görmelisiniz. Bununla ilgili şifalandırılması gereken şeyler olabilir. Bu bir romantik ilişki olabilir. Bir iş ilişkisi olabilir. Aile ilişkisi olabilir. Ama siz bu videoyu izlerken zaten farkına varacaksınızdır. O enerji sizi çekecektir. Bileceksiniz bunun kiminle ilgili olduğunu. Eğer bir fikriniz yoksa zaten bu video size ait değil demektir. O zaman izlemenize gerek yok. Belki başka bir tarihte tekrar geri dönebilirsiniz. Çünkü olaylar değişecek, bilinciniz değişecek. Umarım kendinizle ilgili yüzleşmeleri daha net yapabilir. Karşınızdaki insanın da size olan yaklaşımının altında yatan nedenleri görebilirsiniz. Onun hayatında şimdiye kadar yaşamış olduğu deneyimler de, sizinle karşılaşmış olma sebebi de, aranızdaki karmik bağ da, ruh kontratlarınız da birçok şeyi belirler. Karşınızdaki kişinin yaşam planını anlayın. Şimdi şikayet ediyorsunuz ama o kişi sizi çekiyordu ya da çekiyor hala. Ya da o kişiyle birlikte çalışıyorsunuz, bir şekilde aynı ortamdasınız ya da aynı ailedesiniz. Hiç fark etmez. Hepsi karmik bazı sebeplere bağlı. Çünkü bu karşılaşmaların nedeni var size bir şeyler öğretmek için. Öyleyse o insanın gözünden de görebilmek lazım bazı şeyleri. Çok daha fazla belki empati kurmaya ihtiyaç var. Bu anlamda da lütfen tekrar bu ilişkiyi gözden geçirin. Kendi davranışlarınızı, kendi bakışınızı gözden geçirin. Bu ilişkinin sizin hayatınızdaki anlamını yeniden gözden geçirmeye de ihtiyaç var. Ya da şu anda bulunduğunuz yeri yeniden değerlendirmeye ihtiyaç var. Umarım bu video sizlere yardımcı olur. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.